Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle MEB'in yayınlamış olduğu 4. ünite ile ilgili bir çalışma fasikülü var. Hemen onu çözeceğiz. Aslında dün gece 5. üniteyi de yayınladı ama biz 4. üniteleri çözmedik. Bir de bu konuya yeni geçtik. YouTube'dan takip ediyorsanız ilkeler ve inkılaplarla ilgili çözüm videolarımız var. Şimdi onun çalışma kağıdını çözelim. Zaten hızlıca birkaç gün içerisinde de yine inkılaplarla ilgili sorular çözeceğiz. İnkılaplarla ilgili bir video atacağım. Ondan sonrasında da çalışma fasiküllerini burada çözeriz arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bakalım. 8. sınıf 4. ünite ile ilgili İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük MEB'in hazırlamış olduğu çalışma kağıdıyla şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet. Soru karşımızda. Ne diyor arkadaşlar? Aşağıdaki gelişmeler hangi Atatürk ilkesi doğrultusunda gerçekleşmiştir? Kutulara yazalım diyor. Biz bunu hemen bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, 1921 Anayasası'nın kabulü, çok partili hayata geçiş denemeleri, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi ve saltanatın kaldırılması. Arkadaşlar dün anlattığımız cumhuriyetçilik ilkesinde bir paragrafta cumhuriyetçilik ilkesi olacaksa bir paragrafın içerisinde hangi sözcükler, anahtar kelimeler olması gerektiğinden bahsetmiştik. Yani eğer bir sorunun cevabı cumhuriyetçilik olacaksa o paragrafın içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından saltanatın kaldırılmasına, çok partili hayata geçiş denemelerinden kadınlara seçme ve seçilme hakkının olmasına kadar birçok ipucu, anahtar kelimeler olmasından bahsetmiştik arkadaşlar. Burada da aynı şekilde ne demiş? Çok partili hayata geçiş denemeleri, kadınlara seçme seçilme hakkı, TBMM, saltanat ve anayasa, 1921 Anayasası. Bu bize hangi ilkeye götürür? Tabii ki arkadaşlar cumhuriyetçilik ilkesine götürür arkadaşlar. Cumhuriyetçilik çok açık ve güzel, kolay bir soruymuş. Hemen devam edelim diğer sorularla arkadaşlar. Evet, 2. Şöyle yapalım. Ne diyor? Aşağıdaki milliyetçilik ve halkçılık ile ilgili tablo verilmiştir. Evet, milliyetçilik ve halkçılıkla ilgili bir tablo verilmiştir. Tablonun doğru olabilmesi için hangi iki sembol yer değiştirmelidir? Yer değiştirmesi gereken sembolleri yuvarlak içine alarak işaretleyiniz. Bakalım. Mandacılığın reddedilmesi. Şimdi mandacılık tam bağımsızlıkla ilgilidir. Tam bağımsızlık da milliyetçiliğin gerektirdiği bir durumdur. Bu tamam. Ne diyor?
Bakalım Türk Dil Kurumu'nun kurulması. Evet arkadaşlar biz yine sürekli şunu anlatıyoruz. Türk Dil Kurumu'nun Türk vurgusunun yapıldığı, millet vurgusunun yapıldığı, yalnız bu Türklükten, milletlikten kasıt aynı sınırlar içerisinde yaşayan, aynı toprak parçasında, aynı kültürü ve dil birliğine sahip olan, vatan birliğine sahip olan kişilere biz Türk ve milli kimliğe bürünmüş insanlar diyorduk. O yüzden burada Türk Dil Kurumu'nun kurulması bir Türklüğe, bir ortak kültüre vurgu yaptığı için ne diyeceğiz arkadaşlar? Milliyetçiliktir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Hemen bakalım üçüncüye. Soyadı kanunu diyor. Soyadı kanunu milliyetçilikle bağdaştırmak daha sonra olacaktır. Yani daha sonra dediğim milliyetçilikle doğrudan ilgisi yoktur arkadaşlar. Soyadı kanununda neler vardı? Soyadı kanununda ayrıcalık ünvanları kaldırılmıştı. Mesela Molla, Hacı, Ağa, Paşa gibi ünvanlar kaldırılarak aslında eşitliği getirmişti. Halkçılıkta da temel anahtar kelimemiz neydi? Eşitlikti. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Soyadı kanununu bu tarafa götüreceğiz. İkisini yer değiştireceğiz. Yani millet mektepleriyle soyadı kanunu yer değiştireceğiz. Bak burada millet mektepleri var arkadaşlar. Millet mekteplerinin açılmasının sebebi neydi? 1928 tarihinde Latin harflerine geçilmiş ve insanlar yeni bir oluşum içine girmiş. Okuma yazma oranı biraz daha yüksek hale getirilmesi için, fazlalaştırılması için Türkçenin dil yapısına uygun bir harfler getirilerek bunun öğretilmesi sağlanacaktı. İşte öğretilen yerler okul çağının daha üstünde olan kişiler. Mesela 35-40 yaşlarındaki kişiler nasıl öğrenecek? Okula tekrar gidemezler. Halk eğitim merkezlerinde ya da millet mekteplerinde öğrenecekler. İşte millet mektepleri de okuma yazma oranını arttırmak, Latin harflerini öğrenmek ve öğretmek için kurulmuş yerlerdir diyoruz. Bu da halkçılık ilkesiyle ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Yani şu ikiyi yer değiştireceğiz. Bu tarafa geçireceğiz arkadaşlar. Peki. Evet, hemen üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Buna göre tablodaki ifadeleri ilgili ilkeler ile eşleştirelim diyor. Bakalım burada ilkelerimiz var. Burada da ifadeler var. Bu ifadelerle bir eşleştirme yapacağız. Cumhuriyetçilik ilkesi Atatürk ilkelerinin temelini oluşturur. Diğer Atatürk ilkelerinin hepsinin Cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantısı vardır. Aşağıda Cumhuriyetçilik ilkesinin dayandığı esaslar ve Atatürk ilkeleri vermiştir. Şimdi bu esaslara göre ilkelerle eşleştirelim. Egemenliğin kaynağı halktır. Kişi, sınıf ve zümre ayrımı gözetmez. Burada neyden bahsediyor? Kişi, zümre ayrım gözetmez derken burada bir eşitlik hissettim arkadaşlar ben. Eşitlik de neredeydi? Eşitlik de halkçılıktaydı arkadaşlar. Din ayrımı gözetmez. Akıl ve bilime dayanır. Bak burada da arkadaşlar din ayrımı gözetmez, bu bir. İkincisi de aklın ve bilimin olması beni laikliğe götürür arkadaşlar. Hemen şuradan Laiklik. Bakın ipucu kavramlara göre çözüyorum soruları. Mesela yine geçenki videolarımızda akıl, bilim, din ve vicdan özgürlüğü direkt laiklik demiştim. Akıl, bilim, din ve vicdan özgürlüğü. Yani devlet yönetimini dine göre değil, akıla ve bilime göre gerçekleştirir demiştim. İşte burada direkt ipucu kavramlara göre çok rahat çözebilirim. 3. Her alanda değişme ve gelişme ilkesine dayanır. Şimdi inkılapçılık da mesela değişimdir, dinamizmdir, dinamikliktir, gelişimdir. Bununla ilgili ne yapabilirim o zaman, buna da ne diyebilirim? İnkılapçılık diyebilirim arkadaşlar. Bakın şu ana kadar hep ipuçlarından, şu ana kadar hep ne yaptım? Anahtar kelimelerden yola çıktım. Bakalım, devletin ekonomik hayatın içine girmesidir. Ekonomi deyince ne yapıyordum? Ekonomi deyince direkt devletçiliğe gidiyordum arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Irk ayrımı yapmaz. Arkadaşlar ırk ayrımının olmadığını da biz yine milliyetçilik kavramından çıkarabiliriz. Nasıl milliyetçilik kavramından? Mesela ne mutlu Türk'üm diyene derken oradaki Türklükten kasıt Türk ırkından bahsetmez. Kültür birliği olan, vatan birliği olan, dil birliği olan kişilerin, kader birliği yapmış kişilerin aynı toprak parçasında geçmişten günümüze gelerek yoğrulmuş bir şekilde kaderini yaşayan kişilere denir aslında Türkler. Burada da aynı şekilde ırk ayrımı yapmaz. Kendi sınırları içerisinde yaşayan her türlü halka millet der zaten Mustafa Kemal'in ilkesi. Bunu bize bu cümleyi bize bunu gösterir. O zaman buradan ne diyebiliriz? Irk ayrımı yapmaz dediğimizde milliyetçilik ilkesine gideriz doğrudan arkadaşlar. Evet, güzel bir soruymuş. Yani cumhuriyetçilik ilkesinin dayandığı temel esasları bize Atatürk'ün ilkeleriyle bağdaştırmış. Güzel bir soru olmuş buradan da arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in yukarıdaki sözlerinden onun hangi kişilik özellikleri çıkartılabilir diyor. Bu özellikleri aşağıdaki tablo üzerinde belirterek yuvarlak içine alalım diyor. Bakalım, Atatürk bir işe girişmeden önce iyi düşündükten sonra harekete geçtiğini şu sözleriyle vurgulamıştır. Ben askeri deha falan bilmiyorum. Herhangi bir zorluk önünde kaldığım zaman benim yaptığım iş şudur. Vaziyeti iyice tespit etmek, sonra bu vaziyet hakkında alınacak tedbirin ne olduğuna karar vermek, bu kararı bir kere verdikten sonra artık acaba yapayım mı diye tereddüt etmemek, tereddütsüz tatbik etmek ve muvaffak olacağıma inanarak tatbik etmek diyor arkadaşlar. Peki hangi kişilik özellikleri çıkartılabilir? Yani buradan hangilerini çıkarabiliriz? Ben burada ileri görüşlülüğü görmedim önceden. Bir sezme falan yoktu. O zaten bizim ipuçlarından bir tanesi. Şurada ne olacak? Tahmin olacak arkadaşlar. Ön sezi olacak. Şuraya yazalım. Ön sezi.
Bunlar olacak. İleri görüşlülüğün emarelerinden. Bakalım. Atatürk bir işe girişmeden düşündükten sonra önce düşünür diyor, sonra hareket eder diyor. Planlı ve programlı mıdır? Evet, planlı ve programlıdır. Ben askeri deha bilmem diyor. Herhangi bir zorluk önünde kaldığım zaman benim yaptığım iş şudur dedi. Vaziyeti iyice tespit ederim diyor. Kararlıyımdır diyor, değil mi? Mesela alınacak tedbirlerin ne olduğuna karar veririm. Bu kararı bir kere verdikten sonra yapayım mı falan diye düşünmem, yaparım diyor. Kararlıyımdır diyor. Tereddüt etmem diyor. Tereddütsüz diyor tatbik ederim diyor. Yani bunu bir denerim diyor. Bir deneme yaparım buna diyor. Ve muvaffak olacağıma, yani inandım, bunu yapabileceğime, olacağıma inanarak bunu uygularım diyor. Uygulamak var burada. O zaman burada kararlılık var arkadaşlar. Planlı ve programlı olması var. Başka ne diyebilirim burada? Özgüven. Özgüven de var burada. Ben özgüven de seziyorum. Çünkü diyor ki ben bunu yaparım dedim mi yaparım diyor. İnsan ve doğa sevgisine vurgu yok. Tabii ki vardır Mustafa Kemal'de. Vatan sevgisi tabii ki vardır. İleri görüşlülük vardır. Fakat burada ki vurgulara baktım. 3 tane gördüm ben. Bilmiyorum, başka da görmedim şu anda. Dikkatimi çeken olmadı. Bakalım diğer soruya. Siz de eğer başka bir şey vardır diye düşünüyorsanız alta yorum yazabilirsiniz. Bakalım 5. soruya. 5 bulmacaymış. Bunu uzun uzun yapmayalım. Uzun uzun yapmayalım. Diğerlerine geçelim arkadaşlar. Şuradan bakalım. Evet, 6. soru. Anayasa ile bakalım yukarıda yer alan TBMM kararı hangi kurumun kaldırılmasına yöneliktir diyor. Anayasa ile Türkiye halkı ulusal egemenliğe dayanmayan hiçbir güç ve kurulu tanımamaya karar verdiği için misak-ı milli sınırları içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinden başka bir hükümet şekli tanımaz. Dolayısıyla Türkiye halkı kişisel egemenliğe dayalı olan İstanbul'daki hükümet biçimini 16 Mart 1920'den başlayarak ve sonsuza kadar tarihe geçmiş sayılır. 16 Mart 1920'de ne oldu arkadaşlar? Misak-ı Milli kabul edilerek İstanbul işgal edildi. Peki burada hangi kurumun kaldırılmasına yöneliktir diyor? 16 Mart 1920 Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi egemenlikle ilgiliydi. O zaman buraya biz saltanatın kaldırılması diyebiliriz arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılması da 1 Kasım 1922. 1 Kasım 1922'de olacaktır. Fakat buradaki bahsettiği Mart 1920'de, 16 Mart 1920'de bahsettiği şey Misak-ı Milli'nin son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden geçip Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kapatılmasından bahsediyor.
Evet, geldik 7. soruya arkadaşlar. Aşağıda yer alan olaylardan hangileri ulusal egemenlik, hangileri tam bağımsızlık ile ilgilidir? Karşılarına yazalım diyor. Şimdi arkadaşlar egemenlik ve bağımsızlık aslında birbirinden farklı kavramlardır. Arkadaşlar bunu karıştırıyorsunuz, bunun farkındayım. Egemenlik ve bağımsızlığın zaten ilkelerde de karıştırdığınız belli oluyor. Neden, nasıl olabilir, bu ayrımı nasıl yapabilirim? Egemenlik cumhuriyetçilikle ilgili, bağımsızlık milliyetçilikle ilgili. Egemenlikte bir güç var, halk gücü var, halkın iradesi var, ulusun iradesi var. Bağımsızlıkta ise vatanın bir bütün olduğunu, parçalanamaz olduğunu, bayrağı vurgu yapar, vatanı vurgu yapar. Buradan çıkarabilirsiniz. Ulusal egemenlikte dediğim gibi halk gücü, tam bağımsızlıkta ise vatanın, bayrağın bütünlüğünden bahseder. Bakalım şimdi burada karşılarına yazalım. Hangisi ulusal egemenlikte? Şimdi kapitülasyonların kaldırılması. Bu nedir? Burada bir bağımsızlık sezerim ben. Nasıl bir bağımsızlık sezerim? Ekonomik bağımsızlık özellikle. Başka devletlerin kendi devletimiz içerisinde istediği şeyi yapabilmesi, ekonomik olarak ayrıcalık elde edebilmesi kapitülasyonlarla ilgilidir, ayrıcalıklarla ilgilidir. O zaman bu bizim bağımsızlığımıza terstir. Bağımsızlık da milliyetçilikle ilgilidir. Yani buraya ne diyeceğiz? Tam bağımsızlık diyeceğiz arkadaşlar. Tam bağımsızlık. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz, her sözcük aslında birbiriyle bağlantılıdır. Egemenlik cumhuriyetçilikle, cumhuriyetçiliğin içerisinde oy, seçim, sandık var. İşte bağımsızlık, kapitülasyonlar birbiriyle bağlantılı. Kapitülasyonu gördüğümüz yerde tam bağımsızlık diyebilirsiniz. Tam bağımsızlık milliyetçilikle alakalıdır. Biraz aslında fazla soru çözerek bunu otomatikleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi manda himaye de aynı şekilde bakın o da tam bağımsızlıkla ilgilidir. Neden? Hemen yazayım şuraya. Tam bağımsızlık. Şimdi manda himayede ne vardır arkadaşlar? Manda himayenin mantığı nedir? Koruyuculuğunu üstlendiğin devletin korursun, onu korursun. Bir devlet kendi kendini koruyacak durumda değildir. Sen onu koruman altına alırsın, himayen altına alırsın. Aynı zamanda da o devleti sömürürsün. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarını sömürürsün. Bu bağımsızlığa ters midir? Elbette terstir. Biz tam bağımsızlığı savunduğumuz için İngiliz ve Amerikan mandasını kabul etmedik ve tam bağımsız bir ülke olmak için çabaladık arkadaşlar. O yüzden manda ve himayenin reddedilmesi tam bağımsızlıkla ilgilidir. Cumhuriyetin ilanı. Bakın ulusal egemenliğin bir aslında ipucu değil midir? Cumhuriyetin ilanı. Cumhuriyette seçim, sandık, oy, egemenlik, ulusal irade, halk iradesi, çok partili hayat, bunların hepsi vardı. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? Ulusal egemenlik olacak. Ulusal egemenlik.
Ulusal egemenlik. Saltanatın kaldırılması yine aynı şekilde egemenlikle ilgilidir. Zaten saltanatın varlığı kalktıktan sonra Cumhuriyet ilan edilmiştir değil mi arkadaşlar? Yani Cumhuriyet'in önünde bir engeldir aslında saltanat. Saltanat babadan oğula geçen bir sistemdir. Bu da yine ulusal egemenlikle ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması da yine Millet Meclisi, bir meclis var. Mecliste de seçim vardır arkadaşlar. O yüzden bu da ulusal egemenlikle ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Peki hemen 8. soruya geçelim. Şu boşlukları bir dolduralım bakalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazıyoruz. Doğru yanlış etkinliğimize devam edelim arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mecliste yoğunlaşan ulusal iradenin yurt alın yazısına doğrudan doğruya el koymasını kabul etmek temel ilkedir. Ulusal iradenin yurt alın yazısına doğrudan doğruya el koymasını kabul etmek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. Kararı milli egemenlik ilkesiyle ilgilidir. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur demek egemenlik ilkesiyle ilgilidir. Burada da ulusal iradenin yurt alın yazısına doğrudan doğruya el koymasını kabul etmek temel ilkedir. Yani diyor ki arkadaşlar, ulus ne derse o olur. Kötü de olsa ulusun iradesi önemlidir. Bizim için önemli olan başka insanların boyunduruğunda yaşamamak. Bizim için önemli olan bağımsız olmak, hiç kimsenin egemenliğine girmemek. O zaman ne diyeceğiz buna? Doğru diyeceğiz arkadaşlar. Evet, 2'ye bakıyoruz. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla devlet rejiminin adı kondu. Evet, Mustafa Kemal'in Cumhurbaşkanı seçilmesi ile devlet başkanlığı sorunu çözüldü. Bunu da söylüyoruz. Doğrudur arkadaşlar. Kabine sistemine geçiliyor. Cumhuriyet'in ilanıyla rejimin adı konuluyor ve devlet başkanlığı sorunu da çözülmüş oluyor arkadaşlar. Hemen 3'e bakalım. Meclis hükümeti sistemi yerine kabine sistemi saltanatın kaldırmasıyla kabine sistemine saltanatın kaldırılmasıyla geçmiştir. Meclis hükümeti. Hayır. Şimdi yukarıda söyledik ya, Cumhuriyet'in ilanıyla meclis hükümeti yerine kabine sistemine geçildi. O yüzden saltanatın kaldırılmasıyla değil, Cumhuriyet'in ilanıyla geçildi kabine sistemine. O zaman buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Peki, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı Mustafa Kemal'dir demiş ama İsmet İnönü'dür. Buna da yanlış diyoruz arkadaşlar. Şuraya da İsmet İnönü diyelim. Beşinci sorumuz. 1921 Anayasası yasama ve yürütme yetkilerini TBMM'de toplamıştır. Şimdi arkadaşlar yasama, yürütme ve şimdi arkadaşlar 3 temel güç var. Yasama, yürütme ve yargı olmak üzere bu 3 temel güç Kurtuluş Savaşı'nın ilk dönemlerinde, yeni kurulan Türkiye Devleti'nin ilk dönemlerinde birlikte çalışmıştır. Hızlı karar alabilmek ve anında uygulayabilmek için. Yani yasama, Yürütme ve yargı birlikte hareket etmiştir hızlı karar alabilmek için. Bu doğrudur. Şu anda demokratik mi derseniz tabii ki demokratik değildir ama o zamanki şartlar olağanüstü şartlar. Şu anda yasama, yürütme, yargı birbirinden ayrıdır. Yani yürütmedeki, şurayı yürütme olsun, yürütmedeki bir kişi yargıya müdahale edemez. Yürütmedeki bir mesela hükümet adamı gidip yargıya sen bu adama böyle ceza ver, direktifte bulun, emir ver gibi bir durum söz konusu olamaz. O zaman ne diyeceğiz? Yasama kendi işinde çalışır, yürütme kendi işinde çalışır, yargı kendi işinde çalışır. Yani yasayı yapan meclistir, yasama organıdır. Yani şurası yasayı yapan meclistir, yasama organıdır. Bu çıkan yasaları uygulamak yürütmenin işidir. Yani o da hükümettir, yürütme. Bu problemlerden, bu yasama ve yürütme işlerinden doğan problemleri çözmek de yargının işidir. Buna da kimse karışamaz arkadaşlar. Yani temel olarak ne diyeceğiz? Cumhuriyet'in ilk yıllarında yasama ve yürütme ve yargı birlikteyken, güçler birliği esası varken şu anda yasama, yürütme ve yargı, yani güçler birbirinden ayrıdır arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yani o zaman sorumuza geçelim. Hemen çok karaladık şuraları, silelim. Ne diyor? 1921 Anayasası yasama ve yürütme yetkilerini TBMM'de toplamıştır. Evet, doğrudur. Çünkü yasayı da TBMM çıkarır, yürütmeyi de TBMM yapar. İşte başkan TBMM'nin başkanıdır aynı zamanda ve yargıyı da ilk yıllarda İstiklal Mahkemelerini kurmuştur. Onu da yapar diyebiliriz. Yani doğru olacaktır bu şık arkadaşlar. Peki.
Evet arkadaşlar, bugün 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi dersi 4. ünite ile ilgili bir çalışma kağıdı çözmeye çalıştık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.